Bana neden bir şey gelmiyor? Yolladım adamı dışarıya. <laughs> Duymuştum bunu. Lan dondu.
Yapma.
Oo. Birini aldık. Adam görünmezmiş.
Aynen.
189 vurdum. Öl lan artık. Hayır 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 hayır.
Canı en az olan sen. En fazla olan sen değil. Aa lan dibinde lan. Ona vurursan öldürür alırsın.
Lan lan lan.
Aldım.
Aldım. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars haritasında Fortnite oynuyoruz. Çok garip bir oyun olacak. Bir kez oynadık, çok hoşumuza gitti. Sonra neden yayın yapmıyoruz dedik. Silahlar random veriliyor. Herkesin ayrı bir silahı var da. Buradan bir ses duydum sanki. Vallahi da duymuşum. Kanka bu sadece uçuruyor lan.
Ne o?
Çekiç.
Allah Allah.
Ben ne yapacağım? Bununla sadece dışarıya atmaya mı çalışacağım adamları? Adama vurdum, hasar vermedi. Aa, R'ye basınca bir şey oldu. Şok dalgası balyozu. Ben gireceğim ya, yapacak hiçbir şey yok.
Vallahi ben burada iki kişiyi aldık ya. Bakalım.
Uçtu galiba. Ne, silahları random verdiği için hep eğlenemeyeceğiz maalesef. 10 round bu arada. Bir tık uzun. Kaç kişi var şu an? 4 kişi.
Ha bu sen misin? Deadpool olan. Hah.
O yine kaçtım oradan. Mecburum arkadaşlar. Yoksa hiçbir şey yapamayacağım. Bu hasar vermiyor. Öyle bir sorun var. Hala 4 kişi.
Şu bombalıyı öldüreyim de. Rahatlayın ya.
3 kişi kaldı.
Bombalı öldü.
Güzel.
Evet, evet.
Sen misin lan o?
Ha, ben diğerini arıyorum.
<laughs>
Niye bana vuruyorsun ki?
Pardon abi. Diğeri burada.
Çalının içinde mi?
Yakınlardan geliyor sesi.
Çalının içinde.
Uçurdum.
O sensin. O sensin. Lan beni de uçurdu.
O da uçtu.
Aa, öldü. Öldü.
İkisini de uçurdum.
Öldü. Birisini uçurdum. Ben uçurdum.
Hadi ben alayım. Kaç canım var?
10 canı var, öldü.
Yes. <laughs> Hiç hasar vermeden oyun aldım.
Biz de ne güzel 4 kişi aldık ya.
Şimdi tabanca.
Aa, bol geldi. Nane yedik.
AFK adam. Değilmiş ama AFK kaldı her süre için şu an küfrediyor.
Ne oluyor be? Abi bu ne ya? Adama şey gelmiş. Direkt öldüm ben.
Ne gelmiş?
Şu dörtlü roket atar var ya.
Evet, roket atar çok kötü bu arada.
Nesi kötü lan? Elimde 3 tane bol vardı benim.
He. Benim bavula birinciliğim vardı.
Ya bol işte ilk başta adam görmemen gerekiyor.
Beni izliyor musun?
Ben şu an sendeyim. Birisinde
Oy 53.
bomba bomba var. Birisinde de görünmezlikle tak tak var.
Görünmezlik. Ve tak tak.
Hmm, hmm. Ve canı 300.
Birini gördüm de burada.
Canı. Oğlum onun canı 300. Sizin canınız niye daha şey lan?
Tamam.
Adam bug'a mı girmiş lan? Ne oldu o?
Birini daha aldık. Çok güzel yapmışlar bu arada ya.
Görünmezliği ve takta olan pusuyor şu anda. Aha.
Çok güzel, çok güzel. Kaç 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 kaç.
Diğerlerinin de canı azı.
Benim 140 kaldı. İki vuruşa gidebilirim. Şu an 3 kişi var.
Birinin canı 8, birinin canı 146. Birbirlerine girdiler.
Vallahi.
Hmm. 246 oldu canı, canı arttı.
Nasıl olur lan?
Pompalısı var, ona yaklaştırmaman gerekiyor.
Ha, vurdum.
Heh.
Benimki işaretliyor.
Aynen.
Lan 174 vurdum.
43 canı var.
Yes. <laughs> Easy lan. Arkadaşlar Brawl Stars'ta da bu kadar iyiyim. VS'ye bekleniyorsunuz. Teşekkürler.
Devam etmiyor gibi.
Evet, çok hızlı bir şekilde ikinci round. Ya hayır ya. Dinamit geldi ya. Dinamitin iyi yanı iyi zıplayabiliyorsunuz ama işte hasar vermek imkansıza yakın bir olay.
Yani
Aa, vurdum vallahi birini.
gidiyor.
Böyle atacağız işte.
Öldü birisi.
Bu Dynamike mı ne vardı Brawl Stars'ta? Onun gibi düşün. Zıplayabilen hali.
Aman avradına.
Çok güzel. Ölüyorlar vallahi tek tek.
Vallahi ben bayağı kişiyi aldım ya.
Çok iyisin. Full full atıyorum vallahi.
Öldüm. Öldüm vallahi. 3 kişi var. Oğlum bu ne ya? Bir sürü kişi alıp alıp ölüyorum ya.
<laughs>
Deagle'ı var. Sniper ve Deagle'ı var.
Öldü.
Birebir kaldınız.
Birebir.
Onun da bob'u var. Onun da bob'u var.
Nerede ama? İçeride mi? Evet.
Nerede? Şeyin içinde evet.
İçeride içeride.
Rahat alırsın ya. Bow'la vuramaz çünkü sana.
Yakalamak lazım işte. Belli de olmaz. Bobby iyi de olabilir. Şu an full atıyorum vallahi her yere. Hiçbirinin değmemesi peki. Yoruldum lan.
Hı hı.
Burada burada burada.
Aman ha.
Bunlara ölecek bu.
Ama sen ölüyorsun ya.
Onun canı daha çok değil mi? Evet.
Evet.
Ah be abi.
Adam sadece bana oynadı, hiçbir şey yapmadı. Çok saçma.
Hiç değmedi ya bir de. Ya yine çekiç geldi. Hayır.
Çekiç oyunun başında kötü de oyunun sonuna doğru çok iyi.
Çok iyi evet. Oyunu sonuna kadar pusacağım.
Mantıklı.
Lan buradan. <laughs> Adam çalıya pusmuştu. Gereğini yaptık. Burada da varsa gönderelim. Yokmuş.
İki kişi aldık, çok iyi.
Çok iyisin.
Üç kişi aldık.
Ne var sende?
SMG var.
Oo, altın. Bana neden bir şey gelmiyor?
Hmm.
Yolladım adamı dışarıya. <laughs> Oo, mükemmel bir atlayış. Bu Frankenhammer'ıymış. Bu Frankenhammer'ı adamların içinden geçiyor arkadaş. Yok ya, vuramıyorum.
Ananı satayım, çok kötü yedim ya.
Pusacağız. Gitti mi lan biri? Ben öldüm ya. İki kişiyi yolladım gibi hissettim ama bilmiyorum. Oo, helal.
Birini aldım da. Diğeri nerede bilmiyorum.
Üstünde galiba. Helal lan sana.
Ben aldım.
Vermiyoruz, oyun vermiyoruz. Ya dörtlü roket geldi. Allah kahretmesin. Neden iyi bir şey gelmiyor bu oyun? Duymuştum bunu. Lan dondu.
Yapma.
Oo. Donmasına rağmen aldım. 20 canım var.
Ay. Bir kişi gitti.
20 canım var Yunus.
Ölüyoruz. Benim de 120 var kral.
Birinin canını bir bıraktım da. Kaçtı. Oo, biri bana fokuslandı.
Ben öldüm gibi ya. O sensin değil mi lan? Elinde bombası olan.
Elimde bombası olan benim ha.
Şerefsiz ya.
Ama ben öldüm.
Avlandı Lord of School. Ben de seni avladım.
<chuckles> Benim de.
<laughs> 6. tura mı geçtik?
Herhalde.
Hadi artık güzel bir şey ver. Uf, SMG.
Abi yine aynısını verdi ya.
Oha, SMG kullanırken hızlısın bir de. Max. Move faster. Şuna bir gidelim ya. Birini aldık. Adam görünmezmiş.
Aynen.
189 vurdum. Kaç kaç kaç.
Kendi kendime şey oldu.
Adam görünmez ya.
Ölüyoruz. Kendi bombamız ölüyor.
O yüzden tarıyorum. Kaç kişi var? Daha 7 kişi var. En çok istediğim silah geldi ama daha bir kill aldık.
Öldü. Aa birisi şey AFK.
Canını bayağı az bıraktım onun.
AFK.
Birinin canını bayağı az bıraktım. O çekişinin canı bayağı bir.
AFK'ydı şu an oynamaya başladı.
Sen misin lan o vurdun?
Ben öldüm.
Çok güzel lan bu. Uçuyorsun. Resmen uçuyorum şu an.
Onu alırsan çok iyi olur.
Sen de bir yat lan aşağı.
Dinamitli çünkü o.
Alırız ya.
Bowlu da geldi şu an size.
Canı kaç?
Canı 68. Biraz aşağıya vur lan. Hepsi kafasını yukarısından gidiyor.
Hayır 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 hayır.
Canı en az olan sen. En fazla olan sen değil misin? Aa lan dibinde lan. Ona vurursan öldürür alırsın.
Lan lan lan.
Aldın.
Aldım. Oh, çok zordu. <laughs> Ne yaşadık lan orada? Uzunmuş ya bayağı.
Abi yine aynısı geldi. Ben bu yapışkan bombayı kullanmak istemiyorum ya.
Bana da dörtlü geldi.
Öf öf.
Bana o gelseydi keşke. Bana da dörtlü roket geldi.
Ya aynen kanka. Bununla kendi kendini öldürme ihtimali çok yüksek.
Görünmez lan bu.
Tezgah lan.
Öleceğim ya.
Patlamadı bu yapışkan. Gene öldüm ben. Ananı satayım.
Adam burada bir yerde.
Şu yapışkanı bana vermeyin ya.
Öldürdüğümüzün silahını alsak bari. İyi, iyi kurtardım valla burayı. Kaç.
Sniper var.
Görünmez bir pompalı var.
Dinamitçi var. Bomba var. Görünmez pompalı yok.
Var var. Öldü mü acaba?
Yok yani şu an yok.
Göstermiyordur belki kendini. Ha, sen öldün mü?
Yok oğlum. Öldüm ben.
Ha, okey.
Aldın onu. Aldın aldın.
Teko mu var?
Yok. İki kişi daha var. Biri pusuyor. İkisi de pusuyor. Hatta birisi Bow, birisi de Deagle.
Oo.
Aha.
Adam yanımda.
Şeye vurdu. Bow'a vurdu. Bow'a vurdu.
Evet.
Sen alırsın ya.
İnşallah. Hiçbiri değmedi.
Aha.
Hayır.
Kanka önüne çıktı. Adam at bırakıyordu. Tam önüne çıktın. Sana değdi.
Evet ya.
Abi ne olur artık. Heh, bu da olur.
Aha pompik ya. Görünmez pompik. Kaç canım var lan, öl artık. Roketli öldürdüm.
İyisin.
Görünmezlik güzel bir iş. Leon'um şu an. Hadi kim kimi yiyecek?
Sen niye ölmedin lan bir türlü? Ah. Nice. İyi ilerliyorum. 4 kişi, sen öldün mü?
Yok. Öldüm ya. Minigun'a öldüm. Ama minigun'ın canını bırakmadım. 232 vurdum minigun'a.
Kaç canı var baksana.
Oha nasıl atayım? 232 vurdum. 300 canı var.
Benim 140. Beni tarayarak bile öldürebilir şu an.
Ama çekiçli var. Çekiçlinin canı 166.
<laughs>
Üçünü. Aa, onu almak çok iyi oldu.
Tamam. Önemli olan buydu.
Çekiçli diğeri de.
Yes.
<laughs> Geç kaldı.
<laughs> Kaç? 4 win aldım ha. Çok iyi. Kaçtayız? 9'dayız. Son 2. Lan. Ben de bana bir şeyler gelmesini bekliyorum. Bana hiçbir şey gelmedi.
Evet, ilk oynadığımızda olmuştu bana o.
Ama hiçbir şey. <laughs> Bari canım fazla olsaydı. Gidip kendimi yok edeyim bari. Bu kadar beklemenin bir anlamı var mı? Yine de ben alıyorum şimdi, değil mi?
Aynen kanka. Alan daraldığı için benim iş yapacağım silah değil bu. Deagle var.
Oo, daha iyi oğlum. Allah. Sen miydin o?
Evet.
Oğlum ya ne şerefsiz adam. Kaçtı.
Kanka tamam da öyle durmuşsun. Ne yapayım? Vurmayayım mı seni?
Ama ne bileyim ya orada birinin olduğunu. Of, kafamda patladı. Nasıl bana çarpmıyor lan bunlar?
Bana da çarpmıyor değişik şekilde.
<laughs> Neyse dördüncü olduk lan, iyidir. Hadi birincisin.
Birebir. İyi, benim canımın yüksek olması iş yaptı.
Helal lan, güzel. Yine hiçbir şeyim yok. Ha tamam, SMG. Çok korktum yine hiçbir şeyim yok diye. Sen bir öl bakayım.
Ben de mi oğlum öyle?
Biliyorum.
Öl lan artık.
İşte tabanca da iyi vuruyor ha.
Evet. Var mı kimse? Oğlum bu çok hızlı, çok güzel ya.
Görünmez tak tak var. İki tane var hem de ondan.
Arka çalılarında var mı?
Arka çalında. Arka çalında kimse yok gibi ya. Birbirlerine daldılar zaten şu an.
AKK.
Ama bir tane görünmez tak. Aa işte o görünmez tak tak onu öldür.
Canı bayağı az.
Bir tane daha Deadpool varmış ha.
Evet, gri değil mi?
Senin sağında geziyordu şu anda.
Biz adamı böyle görürüz abisi.
Ha orada. Onun neyi var? Onun hiçbir şeyi yok lan gariban o.
Ya benim az önceki oynadığım şekilde mi oynuyor?
Evet, hiçbir şey yok onun. Silah atabiliyorsan birisini atsana. <laughs> Gerçi tek silah var.
Kaç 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 kaç.
Aha.
Bu bela bela bela.
107 canı var. Tak tak görünmez var.
Biliyorum.
Full görünmez zaten şu anda. İki görünmez birbirine saldırdı Cahit.
Alsınlar birbirlerini.
Avantaj biri saldır bence. İki görünmez birbirine saldırdı çünkü. Aha.
Hayır.
Aa. Ana neredeyse şeyi kazanıyordu ha.
Silahsız mı?
Şey olmayan ha.
Ah be abi.
Kaza kurşununa gitti.
Evet arkadaşlar, bu mod da böyleydi. Çok güzel bir mod. Başka diğer modları oynayamadığımız için bunu oynadık. Bunu söylemek zorundayız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Bir sonraki Fortnite videosu büyük ihtimal çok uzun zaman sonra olacak çünkü oynayamıyoruz gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu oluruz. Hoşça kalın. Bay bay.